Çok güzel bir soru arkadaşlar. Dikkatle izleyelim. Bakın şimdi. Burada ne var? 30 90, 30 60 90. 90'ı gören 6 ise 30'u gören nedir? 3'tür. 30'u gören 3 ise 60'ı gören nedir? 3 kök 3'tür. Şimdi bunları yazdım. Tamam. Bana x'i soruyor. Şimdi bakıyorum x'i soruyorsun da kenarlara baktığımda 3 kök 3 9. Bak. 120 30 30 üçgeninde. Bunun özelliği neydi? A A A kök 3. Yani kök 3 katıydı. Şimdi burada baktığın zaman 3 kök 3'ün kök 3 katı ne yapar? 9 yapar. O zaman burada kesinlikle 120 30 30 var diyebilirsin. Yani bu 30 derece, bu da 120 derecedir. Çünkü kök 3 katı ve bir açı 30 derece ise burası ikisi birbirine eşit. Yani ben buraya da yine 3 kök 3 diyebilirim. A, A, A kök 3. 3 kök 3'ün kök 3 katı 9. 120 30 30. Unutma, o zaman x nedir? 3 kök 3'tür. Beğenmeyi unutmayalım. Tüm konu anlatımların, problemler kampı hepsi. Netlerini yükseltmek istiyorsan Lütfü Hoca zorlueğitim.com'da ÖSYM tarzı matematik kursunda videoları oraya kayıtlı olarak sırasıyla ekledim arkadaşlar. Seyret linkine tıklayarak yanlarında PDF'ler de var. Onları da indirebilirsiniz. Haydi görüşürüz.